Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte haşhaşlı katmer yapacağız. Şimdi yapılışına geçelim. Öncelikle hamur yoğurma kabımın içerisine bir buçuk su bardağı ılık suyu koyacağım. Daha sonra içerisine üç buçuk su bardağına yakın un koyacağız. Son olarak da bir tatlı kaşığı tuzunu ilave edip hamurumuzu yoğuruyoruz. Eğer elimizde yoğuracaksak arkadaşlar en az on dakika yoğurmamız gerekiyor. Çünkü hamurun iyice özleşmesi gerekiyor. Daha sonra tezgahın üzerini unlayıp hamurumuzu orada güzelce toparlattıralım. Ama ben bunu makinamda yoğurduğum için bu işlemi yapmama gerek kalmıyor. Gerçekten makine çok güzel yoğuruyor arkadaşlar. Şimdi yoğurma işlemim bitti. Şöyle elimle toparlattırdım ve üzerini hava almayacak bir şekilde kapatacağım. Bu şekilde on beş dakika hamuru dinlendireceğim. Şimdi hamurumuza sürmek için tereyağını ocağa alıp eriteceğim. Arkadaşlar daha sonra üzerine yarım çay bardağına yakın sıvı yağını ilave edeceğim. Bu arada ben tereyağımı erittim. Şimdi üzerine yarım çay bardağı sıvı yağını da ilave edeceğim. Şimdi de haşhaşını ilave edeceğim. Arkadaşlar verdiğim ölçülere göre bir yemek kaşığı yeterli geliyor. Ama siz damak zevkinize göre haşhaş miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Şöyle kaşıkla ezdirip haşhaşımı açtıracağım arkadaşlar. Yağın içini iyice karıştıracağım. Eğer haşhaşlı yapmak istemiyorsanız bu aşamada haşhaşını ilave etmeyebilirsiniz. Mesela benim çocuklarımdan biri haşhaşı sevmediği için ben ona sadece yağlı yapıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Şimdi hamurumu beş eşit bezeye ayıracağım. Bunun için tezgahıma un serptim ve hamuru tezgaha koydum arkadaşlar. Şimdi elimle böyle kopartıyorum. Bu çok pratik bir yöntem oluyor. Sizlere de böyle tavsiye ederim. Dilerseniz hamur kesme aparatıyla da yapabilirsiniz.
Bezelerimi elimle toparlattırdıktan sonra arkadaşlar bir tabağın içerisine hafifçe un serpiştiriyorum ve bezelerimi tabağa koyuyorum. Daha sonra bunun üzerini kapatacağım ve on beş dakika dinlenmeye bırakacağım ki bezelerimiz kolay açılsın. Bezelerim dinlendikten sonra şimdi tezgahımın üzerine hafif un serpiştirdim arkadaşlar. Bezemi böyle elimle açtırıyorum ve bir oklava yardımıyla bezemi açacağım. Bu arada hamuru çok incecik açmanıza gerek yok. Baştan un serpiştirin, daha sonra unu gidene kadar açabildiğiniz kadar açın, yeterli olur. Gördüğünüz gibi bu büyüklükte açmamız yeterli geliyor arkadaşlar. Şimdi haşhaş kattığım yağı yufkanın üzerine süreceğim. Her tarafına eşit gelecek şekilde. Yağını da sürdükten sonra rulo şeklinde saracağız. Şöyle tezgaha vurdurarak da açtıralım. Daha sonra gül böreği sarar gibi saralım. Bu yaptıklarımızı dolapta bir saat dinlendirelim. Şimdi ben bir tanesini de sade yağlı yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu da saracağım. Aynı şekilde rulo yapıp gül böreği şekli vereceğim.
Ben bazen akşamdan yapıyorum, üzerini streçliyorum ve ertesi gün açıyorum. Öyle de güzel oluyor. Tezgahımızın üzerini unlayalım ve elimizle böyle bastırarak açtıralım arkadaşlar. Daha sonra merdane veya oklava yardımıyla açtırabilirsiniz. Diğerlerini açana kadar bu açtığım dinlensin. Hepsini açtıktan sonra pişirmeye başlayacağım. Verdiğim ölçülerden beş adet katmer çıkıyor. Daha fazla yapmak istiyorsanız aynı şekilde ölçülerini arttırabilirsiniz. Hepsini açtım. Şimdi tavamın içerisini hafif yağlayacağım. Bu arada tavamızın sıcak olması lazım. Pişirme işlemine ilk açtığımızdan başlayalım. Bu arada ocağımızın altı çok kısıkta veya çok yüksek ateşte olmasın. Orta hararetli ocakta alt üst çevirerek pişireceğiz. Pişen tarafını yağlayalım.
Aynı şekilde bütün hamurları pişireceğim. Bütün hamurları pişirdim arkadaşlar. Şimdi sizlere içinin dokusunu da göstermek istiyorum. Katmerlerimin kenarlarından da gördüğünüz gibi pul pul oldu arkadaşlar. Şöyle elimle de koparttırayım. Gerçekten katmerimiz çok güzel oldu. Tarifimi denemenizi isterim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.